Bugün hotswap olarak üretilen switchlerin değiştirilebildiği mekanik klavye Gasket Elite'i inceleyeceğim. Ancak işler birazcık farklı. Klavye yeni duyurulduğundan dolayı böyle değişik bir çantayla hazırlanmış. Açıkçası klavyenin kutu tasarımını farklı buldum. İlginç bir fikir. Şuradan Type-C girişi var. Type-C'den gücü aldığı zaman dört taraflı bir L E D şerit dolaştırılıyor. Sergilemek amacıyla güzel bir görüntü oluştuğunu söyleyebilirim. Bir içine bakalım neler çıkıyor. Hadi abi, bugün açılacak inşallah. Bu arada ilk izlenim de klavyenin tasarım olarak iyi durduğu. Kutunun içerisindekilere bir bakalım. iki nokta dört gigahertz bandında çalışan bir tane wireless dongle, bir nokta sekiz metrelik ucu Type-C olan örgülü kablo, kumaş temizleme bezi. Ayrıca switchleri ve tuşları sökebilmek için bir aparat çıkıyor. Arasına sıkıştırıp böyle mandal gibi çekip alabiliyorsunuz. Bunların yanı sıra bir tane mekanik switch anahtarlık çıkıyor. Türkçe kullanım kılavuzları, üç adet yapıştırılabilir logo ve klavyenin kendisi çıkıyor. Kutu içeriği şöyle genel olarak baktığımızda bir hayli kalabalık. Ürünle karşı karşıya kaldığınız zaman hissiyat olarak bana uyandırdığı ilk şey tuş tasarımının tatlı olduğu. Tasarım olarak göze hitap ettiğini söyleyebilirim. Ama onun dışında gözünüzün çarptığı bir yer daha var. Sağ taraftaki bir nokta on dört inçlik L C D ekran. Bu ekranda sağ tarafta potansiyometreyi böyle ileri geri yaptığınız zaman fonksiyonlar harekete geçiyor. Arka plan parlaklığı, bağlantı, hangi sistemde kullanıyorsak onu seçme ve en önemlisi istediğimiz gifleri bu ekranda oynatabilme özelliği var. Tabii ki bu da klavyeye bir efektiflik kattığını söyleyebilirim. Bu ekranın üzerinde ayrıca şöyle efekt bölümüne girdiğiniz zaman toplamda on sekiz tane hazır elinizin altında değiştirebileceğiniz bir liste var. Üzerindeyken herhangi birine gelerek orta tuşa şöyle basmanız yeterli oluyor. Anlık olarak efekt yansıyor. Malzeme kalitesini kontrol edelim. Tam dokuz yüz seksen sekiz nokta sekiz gram ağırlığa sahip. Kumpasla yaptığım ölçümde ise uçtan uca kalınlık yirmi altı milimetre civarında. Tabii ki bir iki milimetrelik sapma payları olabilir. Masada ise toplam otuz sekiz santimlik yer kaplıyor. Üst malzeme sert plastik A B S'ten oluşuyor. Sağ taraftaki L C D ekranı olduğu bölüm ise metal çerçeveyle kaplanmış. Zaten şöyle vurduğunuz zaman direkt olarak metal hissiyatını alabiliyorsunuz. Arka tarafı çevirdiğimizde ise yine A B S sert plastik, üst kısımda da metal kullanıldığını görüyoruz. Klavyenin üzerindeki tuşlar P B T olarak geçiyor. P B T'nin açılımı ise polibütilen tereftalat olarak nitelendiriliyor. Yani kristal termoplastik olarak piyasada biliniyor. Klavyenin üzerindeki keycap'leri hem de switch'leri sökerken mutlaka bu aparatı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Tuşlar içeriye yarı gömülü olduğundan dolayı böyle parmağınızla sökmeye çalıştığınız zaman epey zorlanırsınız. Yani bu klavyeyi sökmek belki saatlerinizi alabilir. Gerçekten birkaç defa denedim. Şöyle parmakla tutup çekmek çok zor. Her bir keycap ortalama dokuz nokta bir milimetre civarı boyuta sahip. Tuşların hemen altında ise red switch'ler var. Asıl önemli yerlerden bir tanesi burası. Üretici firma switch ömrünü altmış milyon olarak belirtmiş. Uzun kullanım açısından tıklama ömrünün tatmin edici seviyede olduğunu söyleyebilirim. Her bir switch'in boyutu ise on beş nokta üç milimetreye tekabül ediyor. Seslere baktığım zaman ise tuşların kendisi ve switch'lerin o basış hissiyatından hemen sonra gelen ses tatlı bir ses. İşte çocuğunuz varsa veya ailevi bir ortamda oturuyorsanız akşam bilgisayarın başına geçtiğinizde çatır çutur sesler geldiği zaman arkadakiler ne oluyor ya diyebiliyorlar. Bunu ben yıllarca eziyetini çektim diyebilirim. O yüzden benimle aynı durumda olan arkadaşlarım varsa bu tarafta ses için bir problem oluşturmayacağı kanaatindeyim. Geldik en önemli bölüme. Bir mekanik klavyenin gerçek bir mekanik klavye olup olmadığını anlamanız için bir iki tane basit koşul var. Tabii ki switchlerin kalitesi ama onun dışında hot swap olup olmadığı. Hot swap demek içindeki switchlerin değiştirilebiliyor olması anlamına geliyor. Yani board'un üzerinde switchler lehimli olmaması lazım. Ben şimdi diyelim ki W A S D tuşlarımı aşırı fazla kullanıyorum ve çok hızlı tepkim yapmasını istiyorum. Onun için en kaliteli switch alıp buraya direkt koyduğum zaman W A S D tuşlarımı, switchlerini değiştirebiliyorum. Ya da farklı bir kombinasyon kullanıyorsunuzdur. Ne bileyim, ok tuşlarıyla çok alakanız vardır. Bunlar hiç ses çıkartmasını istiyorsunuzdur. Direkt olarak switchleri değiştirme imkanına sahibiz. Bu da klavyenin bize hot swap özelliğinin olup olmadığını yansıtabiliyor. Günün sonunda bazen arkadaşlarımızla tartışıyoruz. Mekanik klavye dediğin zaman diyorlar ki gerçek mekanik klavye hot swap'tır kardeşim. Evet doğru. Ancak hot swap klavyelerin fiyatları birazcık daha yukarıda kalabiliyor normal mekanik klavyelere göre. Biraz daha fantazi ve profesyonel işi. Bilen insan hot swap alır. Bilmeyen insan ilk defa duydum diyebiliyor. Klavyenin demontajını yaparken malzeme kalitesinin yanı sıra da katmanlarına şöyle bir baktım.
Üstteki P B T keycap'leri ve switch'leri saymadığınız zaman toplamda yedi katmandan oluşuyor. Klavyenin arkasındaki şu metal kısmında bulunan vidaları söktüğünüz zaman ilginç bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Yani daha doğrusu diğer klavyelerden nazaran farklı bir tasarımla karşılaşıyorsunuz. Adamlar buraya abi bataryayı koymuşlar. Şöyle teknik özelliklerine baktığımız zaman üç nokta üç volt dört bin miliamperlik bataryaya sahip. Tabii bunu buradan sökmek birazcık vakit alabilir. Toplam bir, iki, üç tane sökmem gereken şey var. Alt taraftan da bir koruma ısı bandıyla sanırım tutturulmuş. Yani bataryaya buradan kolayca ulaşabiliyor olmak avantaj olduğunu söyleyebilirim. Yarın bir gün batarya değişmek gerekirse klavyenin içerisine giriş yapmadan buradan sökebiliriz. Gasket Elite'in şöyle genel teknik özelliklerinin yer aldığı bir tablo oluşturdum. Kablosuz bağlantıyı iki nokta dört gigahertz wireless'tan, aynı zamanda Bluetooth beş üzerinden alabiliyoruz. Tüm bunların yanı sıra bir nokta sekiz metrelik bir kablo bizlere eşlik ediyor. yüzde yüz anti-ghosting olması bakmış olduğum özelliklerden bir tanesi. doksan beş tuşun yanı sıra bin hertz raporlama hızının da sahip olduğu belirtiliyor. R G B aydınlatmaların seviyesi ise şu anda yüzde yüz durumda. Keycap'ler kalın ve bitişik olduğundan dolayı aydınlatmaları birazcık pasifize ediyor. Şahsi görüşümü söylüyorum. Şöyle karşıdan baktığım zaman R G B aydınlatmaların biraz daha böyle gürül gürül vurması güzel olurdu ve gösterişi daha da arttırabilirdi. L C D ekrandaki potansiyometreden hazır olarak renk efektini bu şekilde değiştirebiliyorum. Toplam on sekiz tane farklı renk modu var. Daha fazla istersek yazılımını indirmeniz lazım. Yazılım ise Türkçe arayüz bulunmuyor. Bence gelmesi lazım. Özellikle bu tarafa çok dikkat ediyoruz biliyorsunuz. Toplamda ne kadar çevirecek kelime var diye baktığınız zaman taş çatlasın otuz beş kırk kırk beş oluyor. Burada makro atama yapabiliyorsunuz. Eğer ki birden fazla kombinasyonu tek tuşla birleştirmek isterseniz makro benim için çok önemli. Özellikle Diablo serisinde, World of Warcraft serisinde veya ne bileyim C S oynuyorsunuz. B dört dört çok mu kullandığınız bir silah? Tek tuşla makro atamasını buradan yapıp hızlı bir tepkime yapabilirsiniz. Ayrıca isterseniz sese duyarlı olarak da klavyenin renklerini çalıştırabilmek mümkün. Orada da ekstra bir ayar bulunuyor. Switchlerin basış hassasiyetini de deneyimledim. Tam kuvvet uygulamadan yüzde yirmi yedi oranında hamle yaptığınızda switchler algılıyor ve tepki veriyor. Her switch modelinde biliyorsunuz tepki ve algılar farklıdır. Kimisi tam basış ister, kimisi yarım basışta tepki verir. O yüzden hassasiyetin önemli olduğunu düşünüyorum. Switchler bu sayede tam algılama veya yarım algılamalar yapsa bile raporlama hızı saniyenin binde bir hızında sinyali iletiyor. Yani klavye alırken kaç M S tepkime süresi olduğuna dikkat etmek lazım. Selenoid bobin kullandığım bu düzenek bana ufak bir tespit yapmak için yardımcı olacak. Şimdi ekranda neler olduğuna bakabilmek adına tepkime süresini ölçmek için tetiklenen selenoid hareketi algılayana kadar arada geçen sürede bize gecikmeyi verecek. Burada hızla switch'e baskı yapan selenoidin switch'ten baskıyı çektiği anda yirmi kat slow motion hareket ile izleyerek tepkime süresini yüzde yüz oranında net olmasa bile hesaplama şansına sahibiz. bir salise on altı M S olduğuna göre arada geçen iki nokta on beş saliselik bu zaman dilimi otuz beş nokta seksen üç M S yapıyor.
Şimdi hazır incelememizin sonuna doğru yaklaşmışken bir C S'de keyif maçı diyeyim, hani biraz daha stres atma maçı yapalım. Hedefim ilk sıraya yerleşmek. üçte üç, dörtte dört. Güzel başladık. Güzel. doksan. üçte üç, dörtte dört. Çok güzel be.
Ölmeli.
Çok güzel. beş. Of. sekiz yüz doksan sekiz. dokuz yüz sekiz. Arada epey fark var. Güzel. on numara. Şurada birinci olmadan <laughs> çıkamıyorum. Böylece gamepower Gasket Elite ismindeki klavyenin incelemesini gerçekleştirmiş olduk. Sanırım Türkiye'deki ilk inceleme yapma fırsatını bulduğumu söyleyebilirim. Çünkü yeni bir ürün. Arkadaşlarım da hem forumumuza hem de sosyal medya hesaplarımıza böyle bir klavyenin olduğunu söyleyerek bizi de haberdar etmiş oldular. Onlara da teşekkür ederim. Genel olarak deneyimlerim şöyle. Klavyenin şu andaki fiyatının iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L olduğunu görüyoruz. Normal mi derseniz evet normal. Biliyorum fiyat olarak ya bir klavye üç bin liraya gelmiş mantığı oluşabilir ama birazcık hotswap klavyeleri araştırdığımız zaman aslında fiyatlarının çok da aşağı kalmadığını görebiliyoruz. Genel olarak değerlendirmelerimiz ise şu şekilde olacak. Tasarım göze direkt hitap ediyor. Özellikle bu işte E S C tuşlarının farklı olması, Enter, Backspace, ok tuşlarının farklı olması ve birden fazla rengin kombinasyon olarak karşımıza çıkıyor olması şöyle karşıda tuttuğum zaman direkt yansıyor. Onun dışında L C D ekran fonksiyonları hızlı bir şekilde atayabiliyor. Türkçe arayüze sahip ve en önemlisi de GIF özelliği var. Bunu atlamamak gerektiğini düşünüyorum. dokuz yüz seksen sekiz gram olan klavyenin katmanları yedi adet olduğu için bu da dikkatimi çekti açıkçası. Biraz demontajını yaparken zorlandım. En büyük özelliği ise dediğimiz gibi hot swap olması. Yani siz sonradan red switch'ten sıkıldığınız zaman bazı tuşları, switch'lerini değiştirme imkanına sahipsiniz. Ayrıca kutu içi de bayağı zengindi. Onu atlamamak gerektiğini düşünüyorum. Keşke olsa dediğim yerlerden iki tanesini hemen söyleyeyim. Yazılım tarafında Türkçe arayüzü olması daha iyi olurdu. Bir de R G B aydınlatmaların biraz daha gürül gürül yukarı vurması klavyeyi daha gösterişli hale getirebilir diye düşünüyorum şahsen. Umarım Gasket Elite ile alakalı kafanızda bir soru işareti kalmamıştır. Kaldıysa lütfen yorumlardan bana yazmayı unutmayın. Hepsini tek tek cevaplıyorum zaten. Bir sonraki ürün incelememizde hangi arkadaşı bu masada konuk edelim? Sizin listeniz benim için her zaman önemli. Ona göre gidip firmalarla konuşup ya temin ediyoruz ya satın alıyoruz. Kafanızda bir soru işareti kaldıysa o konuda görüşelim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese selamlar.